Arkadaşlar ben Hasan. Bugün sizlerle beraber Baldi oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Fark ettiyseniz ya bu belirli sebeplerden dolayı. <laughs> Bu arada haberiniz olsun. Hani korku oyunu ya bu Baldi. Hani anlık şey olabilir. Şimdi hadi başlayalım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Story mode oynayacağım ben.
That's me.
<laughs> Potato kafa. <laughs> Ya dediğim gibi yani küfür olabilir arada ama hani bilerek yaptığım bir şey değil, insanda refleks derler.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Of bu ne hafif bir şey ya, hafif derken ne zor kontrol edilen bir insan kamerası. Gerçi bu insan değil. Lan arkadaşlar siz bunu nasıl kontrol ediyorsunuz? Eğer aranızda oynayan varsa seni alalım şöyle. İtem yok alınmıyor. Heh, şimdi gelelim bakalım. Neymiş bu? <laughs> Daha fazla daha fazla matematik yazmış oraya. Ya of. Kamera şeyini tabii ki de 11.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
<laughs> Şaka şaka.
Answer the three. Great job. That's right. Great job. That's right.
Kaç yapar? X,
Problem three. 1.
Bak biz o kadar beyinsiz değiliz Baldi.
You're doing fantastic.
Şu an beyin cetvelle kovalamazsın onu.
Your prize, a shiny quarter.
Aa, bir hediyesi varmış. Buraya gel ve hediyenle karşılaş. Aa, money. Abi çok severim. Çok teşekkür ederim. Ben money 50 kuruşu. Kurallara bakalım. Koşmak yok. Aa, içmek yok. Dersten <laughs> kaçmak yok. O nasıl kurallar ya? Ben paranoyak oldum. Bu bir düşünsenize, bir okula gidiyorsunuz bir gün böyle bir öğretmen var ve sürekli size doğru bakıyor.
Problem 1.
Ve size böyle eşekçe sorular soruyor.
1 minus 0 equal.
1'den 0 eksilt. 1.
I can't believe it.
4'ten 4 0.
You're incredible. You're doing fantastic.
Ne?
Problem 3. Plus times.
Alanya. Her kapıyı açışını duyuyorum diyor.
Arkadaşlar koşma tuşu. He. Buymuş. Az stamina da varmış. Bu eskiden çok, bu oyun çok popülerdi de ben hiç oynamazdım. Bir yerim yemezdi. <laughs> Bu karşıdaki ne lan? Sadece school koşamadım arkadaşlar, sıkıntısı. Arkama bakayım. Yok, gelmiyor. Her kapı açışını duyuyorum diyordu. O zaman biz de kapı açalım. Çünkü malım.
No running in the hall.
Hayır.
15 seconds.
Abi, abi.
Detention for you.
Abi pardon, bir daha koşmayacağım abi. Çıkar beni buradan. Oğlum bizim müdür yardımcıları bile bu kadar gıcık değil ya. Koştuk diye direkt müdüre götürüyorlar, kurtuluyoruz. Bunun yaptığına bak. Arkama bakayım. Ya. Neyse ben zaman kaybetmeyeyim ya, giremiyorum işte. Sen kimsin lan? Bak o kukla vardı yine. Sen kimsin lan? Sen kimsin? O nasıl tipti? Ya bak kukla. Sen beni çok rahatsız ediyorsun. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam abi. Hayır. Hayır. Abi koşmadım işte. Baldi. Onu. Skor <laughs> 2 notebook. Ya ne yapıyorsun şimdi? O bak burada bir şey yani çok saçma bir şey var burada.
Education and learning.
Ben koşunca benim oraya cezalı olarak götürüyorlar.
That's
Bu ders esnasında ip atlıyor. Onu neden götürmüyorsunuz?
oh, hi.
Ya senin okul evine de okul evi falan diyor. Daha fazla daha fazla matematik. Ben de matematiği hiç sevmem arkadaşlar, biliyor musunuz?
Good one.
Ama iyiyimdir. Ama yine de hiç sevmem.
Two. You're doing fantastic. Great job. That's right.
Abi bizi de yarım akıllı yerine koyuyorum bir. Sonra bir de şey çok zeki yerine koyuyorsun.
Right.
Bütün harfleri iç içe sokuyorsun. Bak sinirimi bozma. Sen bütün oyunda arka plandan oynuyorsun. Seni biliyorum. Tamam mı? Bali gibi gelin böyle şişman bir şey vardı ya. Bak o her şeyi belli ediyor. Geliyor paramızı çalıyor. O çok saçma bir şey.
Problem one. A good one. Good one. Problem three.
Aa, okey, kabul. Ya bu stamina olayı çok kötü ya. Ben mesela çok hızlı. Ya şimdi mantık olarak mantıklı mı? Mantıklı. Ama eğlence olarak değil yani, korku oyununda mesela yani olmaması gerekiyor bence. Yani mantık olarak mantıklı dediğim gibi. Abi böyle çizmeyi bana da öğret. Ben resimde böyle çizmeyi istiyorum. Hep bir gerçek insan çizemiyorum. Hayır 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 hayır. Sen nesin lan? Kapı. Ah! Ya yanlışlıkla koşma. Abi var ya senin ağzını.
When will you learn?
Ve bak Baldi dediğim de şuydu arkadaşlar. Şuradaki şeyi bozmuş. Ha, <laughs> fiziği bozmuş. Ha. Ha. Aman. Aa, açılabiliyormuş o kapılar. Hayır, staminam bitti. Staminam bitti. Tamam. Tamam, anladım. Geliyor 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 geliyor. Aa! Arkadaşlar. Ay. Aldım sıçtı. Lan ben ne yaptım?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Of.
That's me.
Allah'ım adama bak ya. Saçma saçma soru.
Oh, hi.
Öğretmenim böğün canlı <laughs> ders var mı? Öğretmenim böğün canlı ders var mı? Öğretmenim zomzomdan da yapılan da <laughs> girilmedi. <laughs> Siz o çocuğu biliyor musunuz? Okul Cyberpunk Edit'te vardı.
Time for everybody's favorite subject. Great job. I can't believe it. Uh-huh. You got it.
Ve bu nasıl bir şey? Hani ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Great. Come here and get your prize.
Şu itemleri nasıl alıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bak bir tek parayı alabiliyorum. Hocanın verdiği şeyleri alabiliyorum ben. En azından. Şöyle itemle. He, bu item kullanmak için. Ha mesela örnek olarak şey derdi makine falan varsa galiba kullanabiliyoruz. Dur şimdi. Ben kayıttayım değil mi? <laughs> Tamam. Daha dün ne yediğimizi bilmiyoruz. Şu an ne yaptığımızı nasıl bilelim arkadaşlar?
Problem 1. 2. My good one. Problem 2.
3 nerede o?
5.
Heh.
You're doing fantastic. Problem 3. Plus.
Duyuyorsan duy lan. Benim de hatta benim kulağım var. Senin kulağın yok. Nasıl duyuyorsun? Allah'ım ben insanım, sen ise bir megalomanyaksın. Nasıl duyuyorsun beni? Çok eğlenceli geldi ya bu. Belki diyorum arkadaşlar, kesin demiyorum, bakın devamını çekebilirim. Şimdi yine 99. oda. Ay ben bu şeyi hiç sevmiyorum ya. Bizi kovalıyordu böyle. <laughs> Hatta üstüne alıyordu. Ben bu oyunu daha önceden oynamış ve izlemiştim. <gasps> Ödümü kopardın şerefsiz. Ya siz nasıl psikopatlarsınız? Aa, ıslık çalıyor. Bu şey geliyor. Bizi müdür yardımcısına götür. Ödüm koptu. Hayır, o nasıl gelme, yan yer var. Beni itersen bak senin ağzını sıçarım. Arkadaşlar pardon, sinirim bozuldu. Ve benim staminam, ha ben durunca mı doluyor ancak? Arkadaşlar yürüme, siz yürüyünce enerjinizi kaybediyor musunuz? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni gelip eğer müdür yardımcısına götürürsen <laughs> artık katil olurum. Hayır, Baldi arkamda mı? Değilmiş. Fake mi attım lan ben? İlk defa kedi olanı bir fare tuttum ya. Arkadaşlar ben bu kamera şeyini bir alacağım. Hadi bir soru daha. Eğer bu soruda saçma saçma bir şey sorarsan diyeceğim. Ben bu odaya gelmişim. Ha! Hayır, senin ağzını sıçayım. Au! Sinirim bozuldu.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Arkadaşlar bu son oyunum, yoksa ben artık sövmeye başlayacağım. Tamam, senin okul evini de öğretmenim.
My schoolhouse.
Öğretmenim buyurun, beni bir bırakın ya. Kafamı kaç kere cetvelle vurdunuz hocam. O sırada büyüklerimiz bizim zamanımızda ceza olarak elimizi açıp <laughs> şey vuruyorlar.
Favorite subject, math.
Ay pardon.
Answer the three. You're doing fantastic.
I can't believe it. You're incredible.
Abi bana inanıyorsan bana birazcık böyle kolay sorular sor. Ona 100 tane harfi iç içe sokmuş. Arkadaşlar sokmuş derken küfür olarak değil, yani bir araya getirmiş.
A shiny quarter.
Bunun üstünde bir adam var. Hiç anlayamamışımdır ama. Bunun için. Hocam bana para veriyorsunuz. Ama anahtar <laughs> verseniz de kaçsam şurada. Neyse hocam. Ya sen de bana tip tip bakma ya. Psikopat mıdır nedir? Sapık. <laughs>
Problem 1, 2, good one.
Abi mal değiliz, okuyabiliyoruz.
Job.
<laughs> Her yanlış problem yaptığında sinirlenmeye başlıyormuş. Allah'ım adama bak ya. Şimdi gelmese derdim de kafamıza bir cetvelle vurursa Baldi hocamız içimizden geçer. Dışımızdan çıkar. Ben bu koridoru görmüş müydüm? Görmüştüm. Hayır hayır hayır. Of, doğru ya, koşmak gizli yapmalı. Aa, tamam görebiliyorsun, anladık. Görürsen gör lan. Ben de seni görebiliyorum. Hayır hayır hayır. Ya hayır hayır hayır. Hayır hayır. Abi ne istiyorsun benden? Hani müdür yardımcısı mısın? Nesin? Tipini ettin. Hadi hadi hadi. Arkamda mı? Seni okumak için geliyorum. Lütfen müdür yardımcısı, beni odana götürür müsün? Burada beni bir asosyopat öğretmen kovdu. Diğer adıyla megalomanyak. Megalo. Geliyor galiba. Daha dün ne yediğimizi bilmiyoruz dediğim gibi. Bunu nasıl bilelim? Arkamda değilsin. Bak bak şerefsize bak, arkamızdan geçiyor. Diyor ki bu koşuyorsa hemen şey yap. Hani onu bırak da beni kovalarken neden yapmıyorsun da şimdi aklına böyle bir zekilik geliyor. Sıkıştım sıkıştım. İşte boşu boşuna diyetisyenler yok arkadaşlar. 15 yanlış yapmamışım ama. Ya senin soracağın soruyu duyarsan duy, duyarsan duy. Sırf sana gıcıklığını şu an kapıyı açıp kapatasım geldi böyle. Bu item'ı da aldık.
No running in the halls.
Ha, bak ilk defa kedi olanı bir fare tuttum be.
30 seconds. Detention for you.
Adın neymiş senin?
Parents will hear about this one.
Sana money vereceğim, money. Pinnacle of Thing. Aa! <laughs> Ay sinirim bozuldu. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadardı.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.